Merhabalar değerli dostlar. Slayer Legend video serimizin 52. videosu ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Değerli dostlar, yaklaşık 2 gün önce YouTube kanalımızda toplu kısmında bir oylama başlatmıştım. Yaklaşık 7-8 tane arkadaşımız oy kullandı. Videoların daha sık bir şekilde mi yoksa daha aralıklı bir şekilde mi gelmesini sormuştum. Daha sık video gelmesini istemişsiniz. Yani içeriği biraz daha kısıtlı olacak tabii ki de. Ama daha sık video çekmeye çalışacağım sizlere. Bu bağlamda hızlı bir şekilde videomuza geçelim. En son hatırlıyorsunuz ki ekipman kısmındaki or silahımızı Awaken yapmayı hedefliyorduk. Hedefimiz devam ediyor. Bu süreçte tabii ki de şansımız düşük olduğu için Great Mythic bir silahımız hiç çıkmadı. Hemen shop kısmından ücretsiz olarak günlük 3 tane summon'ımızı yapalım. İnşallah güzel bir şey patlatırız. Evet, 2'de 0. Evet, 3'te 0 diyebiliriz yani. Üçünden de gelmedi. Hemen hızlı bir şekilde ne yapalım? Karakterimizi bosslarımıza gönderelim. Tabii ondan önce ne yapacaktık? Buff'larımızı alacaktık. Arkadaşımız buff'ları nasıl tıklayarak reklam izlemeden alabiliyorsun dedi. Shop kısmında paketlerde en aşağı kısmında reklam kaldırma kısmı vardı. Yaklaşık 2-3 ay önce ben bu paketi almıştım. Buradaki diğer reklam izlenerek alınan tüm ödülleri otomatikman alıyoruz. Zindanımıza gönderelim. Evet, karakterimiz devam ederken bir infomuza göz atalım. Şu anda attack point'imiz 19 Estere kadar çıktı. Tabi şu anda saf atağımız olduğu için burada skill speed'ler de farklı olduğu için yani normalde farmda kullandığımız atak 29 Ester'de, öyle söyleyeyim size. En son 27'lerdeydi. Attack point'i ben geliştirerek, yani buradaki kısmı geliştirerek 29 Ester'e kadar çıkarttım. Tabi yoldaşların da etkisi büyüktü bunda. Yoldaşlarda da ekstradan atağımız geldi. Tabi silahımızı artı bastık. 300 levellerdeydi. 312 levele kadar getirdim. Çünkü yani silaha artı bastıkça güçlenmemiz, atağımız ciddi derecede artıyor. Yaklaşık 190k elmasımız var. Şu kombinleri bir yapalım. Daha sonra elimizde ne var ne yok bir görelim. Ona göre en son çıktıları bir karşılaştırırız. Şurada Grade 3'ten 68 tane kastık. Tabi bunu farmdayken online farm yapar. Evet, altyapımız gayet iyi. Grade 1'den 2 tanemiz var. Grade 2'den bir tane var şu anda. 5 tane, yani onda da 4 tane daha olursa 3. silahımızı elde edeceğiz. Ama ondan önce Summon'da 10.000'de bir işte Grade 1 Mythic Grade 1 silah verdiği için bunu da buradan alacağız. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Buradan bir başlayalım.
İnşallah güzel bir şeyler çıkartırız. Evet, Grade 1 bir tane legendary'miz geldi. Ben tek tek basmayı düşünüyorum. Çünkü sanki otomatik basınca daha az çıkartıyor gibime geliyor ama bilmiyorum. Biraz şöyle bir 10K böyle bir çevirelim de daha sonra otomatiğe alırız. Evet, bir tane daha Grade 1 Legendary yakaladık. İnşallah o Mighty'ye döner. İşte o zaman videoda Or silahımızı Awaken'ını bitirmiş oluruz. Evet. Şu şekilde otomatiğe aldım. Bakalım Great silah çıkartabilecek miyiz? Şu ana kadar çok kötü gidiyor. Evet, 150K'ya kadar bir çıkmazsa bir durduracağım değerli dostlar. Bir şöyle kendine gelsin. Bir şok atsın üzerinden. Yoksa 150K elmas boşa gidecek gibi bir şey olacak bakalım. Evet, Legendary çok güzel patlıyor ama Mighty'yi hala göremedik. Son 10K kaldı. Evet, bu arada tabii zindanımız bitti. Şu şekilde bir durduralım bakalım değerli dostlar. Şuradan hemen bir sonraki zindanımıza atalım karakterimizi. Biz de summon'ımıza devam edelim. Evet, şöyle otomatiğe alalım. Hadi bakalım. Legendary silah güzel patlıyor ama Mythic bekliyoruz. İnşallah Mythic 1, Grade 1 alabilirsek çok güzel olacak bu bizim için. Hani bir sonraki videomuzda direkt Promotion Demon boss'una gireceğiz. Hadi bakalım, inşallah güzel şeyler çıkar. %25'ini falan bitirdik şu anda. Hiç elde ettiğimiz hiçbir şey yok şu anda. Great Mythic silah olarak özellikle. Çok güzel Legendary patladı ama ah bir tanesi Mighty'ye bir dönse. Dönmüyor. Evet, şöyle bir duracağım değerli dostlar. Evet, çok şanssız gidiyoruz gerçekten yani. Bu şanssızlık nereye kadar gidecek bilmiyorum ama yani 150K'da 2-3 tane Mythic 1, Mythic 2, Mythic 3 silah çıkartan insanlar var ama biz işte 200K açarız, bir tane çıkmaz. Böyle de bir şanssızlık diyeyim artık. Evet, zindanımıza gönderelim, devam edelim. Kesilmesin summon'ımız. Evet, devam edelim değerli dostlar. Bu arada Grade 1 silahımızı elde etmiş olduk. Summon yapa yapa son bir silah değerli dostlar. Hadi bakalım. Bu videoda inşallah çıkartırız. Şöyle otomatiğe alalım. 100K'yı bir eritelim bakalım. Evet, Legendary 1 de duruyor işte. O bir devam etse, bir titrese şöyle.
Evet, Grade 3 Legendary aldık. Ben inanıyorum ya, şansımız bir süre sonra böyle çok sürekli böyle Legendary patlayacak gibi bir his var içimde. Evet, Grade 4 bir tane Legendary geliyor. Mighty'ye dönebilir. Evet, ilk Mighty'mizi almış olduk böylece. Grade 4. Ama Grade 4 olması tabii ki de kötü. Grade 2'ye de okeyim de Grade 1 olursa işi kökten çözeriz derken bir tane Legendary geliyor. Mighty'ye dönerse bitirdik. Dönmedi değerli dostlar. Dönmedi. Evet, zindanımız bitti. Şöyle bir tekrardan duralım. Bir kendine gelsin. Bir tane Mythic verdi. Hadi bakalım, bir tane daha verebilirsin. İnanıyoruz sana. Devam etsin. Evet, 90K'da elmasımız var şu anda. Grade 3 Epic geldi. Legendary geldi. Mythic de geldi. Evet, çok güzel, çok güzel. Açıldı, evet. İki tane Mythic'imizi aldık bile. Grade 3, Grade 4 verdi. Grade 3 verdi. Bir sonraki Grade 2 olsun. Ondan sonra da son 5K altında elmasta da inşallah Grade 1 Mythic silahımızı elde ederiz değerli dostlar. Bakalım, bekleyelim. Evet, bir Grade 3 patlamadı. Evet. Tekrardan zindana girmeyelim arkadaşlar. Şu şekilde devam etsin kasmaya. Levelimizi atlayalım. Şöyle bölünmeden bir 67K'yı bitirelim. Yani gerçekten beklediğim gibi gelmedi. Yani Grade 1 bir tane gelir diyordum ama gelmedi. Hadi bakalım. Son 50K diyebiliriz. Evet. Yani Legendary de patlamıyor. Anlamadım. Hani bu nasıl bir şanssızlık ya? Ya bir tane Mythic direkt patlasa bari, o da yok. Evet, Grade 2 salladı ama vurmadı yukarıya. Bize Grade 1 Legendary'nin böyle sallaması lazım. Böyle sağlam sallaması lazım hatta. Ki yukarıya fırlatsın. Mighty'ye vursun direkt. Evet, son 40K elmasımız kaldı. Yani 170K'ya iki tane Mighty kaldık ama Grade 3, Grade 4. Hani en azından bir Grade 2, bir tane daha Grade 2 verse ya ben okeyim yani. Evet, Mighty geliyor. Hadi 1. Hadi be, 2 verdi be. Tamam, çok güzel. En azından 2'yi de almış olduk. 1'i az farkla kaçırdık. 1 olsaydı gerçekten bitirmiştik arkadaşlar. Şansımıza olsundu olsundu. Gene de güzel bir açılım yaptığımızı düşünüyorum ben. En azından 3 tane Mythic çıkartmış olduk. Ama 1 olmadı. 2, 3, 4'ü çıkarttık. Evet, son. Evet, Grade 3 bir tane daha geliyor. Evet, çok güzel. 4 tane Mythic çıkarttık. 180K'ya. 190K'ya hatta, özür dilerim.
Bir tane daha gelir mi ki acaba son anda? Bize bir güzellik yapar mı ki dedim. Bir Legendary Grade 1 patlatsa şu anda zaten bitirmiş oluyoruz oyunu. Evet, Grade 2 Legendary, Grade 4 Legendary'miz geldi. Son 5K elmasımız kaldı. Evet, son çevremizi de yaptık. Yani arkadaşlar fena değil ama Grade 1 bekliyordum ben açıkçası. Bir tane Grade 1 alırız diyordum. Alamadık. Olsundu, olsundu. Elbet bir gün yapacağız. Yani 3 tanesi bitti bile. Artık son bir tane kaldı. Onu da artık farm yapa yapa mı alırız? Hani yoksa Weapon'a devam edelim. Ne yapalım? Ne diyorsunuz? Hani siz de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi şöyle son durumumuzu açalım bir. Kombinlerimizi de yapalım. Ona göre bir yol haritası belirleyebiliriz kendimize. Evet. Şurada bir tanesini atladık gibime geldi. Evet, atlamışız. Şimdi kombinleyelim tekrardan. Dostlar 190k elmasla son durumumuz bu şekilde. Evet, Grade 3'ün altyapısı çok iyi. Oradan bir tane daha gelirse Grade 2'den 3 tane olmuş olacak. Hani 3'e 3, Grade 1'de 3 tane kaldı. Şansımıza shop'tan işte Summon Weapon'dan bir tane Grade 1 patlarsa çok işimize yarar. Zaten Summon Weapon daha sonra Oru Awaken yaptıktan sonra da bize lazım olacak. Şu şekilde elmaslarımızı da toplayalım. Evet, 18k elmas verdi. Hadi bakalım onları da bir deneyelim. İnşallah çıkartırız. Şansımıza belki burada çıkar. Grade 1 çok iyi patladı ama devam etmiyor. Ah, bir devam etse. Bitirdik zaten de. Çok şanssız değerli dostlar. Çok şanssızız yani ya. Evet, Grade 1 iki tane patlıyor. Bir tanesi patladı. Sadece o da Legendary oldu. Yapma be. Çevremizde yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Weapon'da da durumumuz bu şekilde. Kasmaya devam ediyoruz. Online olarak da yeri geldiği zaman dediğim gibi günde 1 saat 2 saat online kalmaya çalışıyorum. Yapıp çıkıyorum. Atak point'imiz de yaklaşık 200K'ya geldi. Burada da atağımızı etkileyecek. X5 olacak büyük ihtimal. Bir sonraki leveline geçecek yani. Bu da ortalama bir 1S atak vereceğini düşünüyorum bize. Yaklaşık 4 tane 5 tane Mythic Grade silah çıkarttık. Tabii biri çıkartamadık ama olsun, en azından altyapısını sağlam oluşturduk. Bir sonraki videoda inşallah çıkartırız onu. Ve şuradaki silahımızı artık Awaken yapıp hızlı bir şekilde bir sonraki terfimizi odaklanırız. Tabii eventimiz de aktif olursa bu süreci daha da hızlandıracağımızı düşünüyorum ben. İnşallah bir an önce event gelir. O zaman bugünlük de bu kadar olsun değerli dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.